Merhaba, bu videoda sizlerle yüksek güçlü ayarlı güç kaynağı yapacağız. Malzemelerle projemize başlıyoruz. Bu devrede soğutucu önem arz etmekte. Eski bilgisayarlarınızın güç kaynakları içerisinden bulabileceğiniz böyle bir alüminyum soğutucuyu önceden edinmeniz önemli. MOSFET'lerimizi soğutucu üzerine direkt olarak bağladık. Herhangi bir izolasyon gerekmiyor. Direkt olarak bağlayarak kullanabilirsiniz. MOSFET'imizin tetik pinlerini büktük. Yine MOSFET'imize ait pin bilgileri şu an ekranınızda. MOSFET'imizin pinlerini paralel bir bağlantı oluşturacak şekilde birbirleriyle birleştirerek projemize devam ediyoruz. LM317'mizi devreye eklemeden pin bilgilerini hızlıca sizlerle paylaşıyorum. Bu devrede LM317'nin soğutucuya bağlanması kritik öneme sahip. LM317'nin devreden ve soğutucudan izole olması gerekiyor. Kullanılan vidanın standart bir vida olmadığını ve bir plastik ile izole olduğunu özellikle göstermek istiyorum. Bu önemli. Ve LM317'yi izole bir şekilde soğutucumuza ekliyoruz. Alt kısmında izolatör açık bir şekilde gözüküyor. LM317 voltaj regülatörünün herhangi bir noktadan soğutucuya temas etmediğinden emin olmak için küçük bir test yapıyorum. Ve sonuç gayet başarılı.
LM317'nin en sağdaki pini ve MOSFET'lerimizin ortadaki pinlerini birleştiriyoruz. Burası aynı zamanda devremizin artı güç girişi olacak. LM317'nin ayarlama yaptığımız pinini büküyorum. Araya akım sınırlama direncimizi ekleyeceğiz. LM317'nin çıkışı ve MOSFET'lerimizin tetik pinini bu noktada birbirine bağlayarak projemize devam ediyoruz. MOSFET'lerimizin S pinlerini tek bir hat üzerinde birleştirdik. Burası aynı zamanda devremizin artı enerji çıkışı olacak. Ayar pinine pot bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Devremiz neredeyse bitti. Son olarak eksi bağlantı hattımızı oluşturuyoruz ve potumuza bu şekilde ekliyoruz. Burası devrenin artı enerji girişi. Burası da devremizin eksi enerji girişi. Şu an kalemle gördüğünüz artı enerji çıkışımız ve eksi enerji çıkışımız. Burası da bizim devremizin güç çıkışları olacak.
Son olarak 39K direncimizi devremize ekliyoruz ki bu direnç devremizin daha sağlıklı şekilde çalışması için önemli. Pin bağlantılarını bir kez daha anlattıktan sonra artık test aşamasına geçebiliriz. Ölçü aletlerimden birisi giriş voltajı, diğeri çıkış voltajını gösteriyor. Hazırladığımız devreye stabilizasyon testi yapıyoruz. Giriş voltajı yükseldiği halde çıkış voltajının sabit kalıp kalmadığını test ediyoruz. Devre üzerinden voltaj ayar testi ile projemizi denemeye devam ediyoruz. Çıkışa farklı bir değer vererek bu defa voltajı düşürerek tekrar test ediyoruz. Çıkışımızın sabit kalıp kalmadığına bakıyoruz. Bu defa çıkışı 5 volta ayarlayıp tekrar bir test yapıyoruz.
Yaptığımız denemelerde 2 voltluk bir kayıp olduğunu görüyoruz. Yani 5 volt için bizim giriş voltajımızın 7 volt olması gerekiyor. Bu da projemizin gayet başarılı olduğunu gösteriyor. Akım testiyle devam ediyoruz. Ölçü aletimi ampermetre konumuna aldıktan sonra gerekli test aşamasına geçiyorum. Elimde maksimum 6 amperlik bir güç kaynağı olduğu için 6 amper üzerinden test edeceğim. Çıkışı kısa devre ettiğimde gördüğünüz gibi 6 amper gibi bir akım çekiyor. Ancak MOSFET'lerde herhangi bir ısınma veya arıza söz konusu değil. Devremiz 20 ampere kadar olan enerjiyi rahat bir şekilde taşıyacaktır. Daha büyük bir soğutucu ve fan ile daha iyi olacaktır. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.